Merhabalar. Bugün ekonomi videomuza borsayla başlıyoruz. Borsa bugün sekiz bin üç yüzleri gördü. Bir rekor daha kırdı. Borsa üzerindeki rekorlar devam edecek mi? Soru bu. sekiz bin üç yüz puan neden oldu? Dünya Bankası'nın Türkiye ile ilgili olumlu açıklamaları, olumlu görüşleri borsa üzerindeki bu rekorun kırılmasını sağladı. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki bundan sonraki süreçte borsa ne olur? Haftaya yine üç tane şirket geliyor. Halkaarz, ilk kez halkaarz olacaklar. Daha sonra bu şirketlerin devamının geleceğini söyleyebiliriz. Bu üç tane şirketle ilgili de işte kaç liradan lot satacaklar, yani hisse senedi başına kaç liradan hisse senedi e, satın alabileceksiniz, halka arza katılabileceksiniz. Bununla ilgili bir video hazırladım. Bu videoyu da kanalıma girip izleyebilirsiniz. Şimdi elli altı tane de bu şirketlerin haricinde halka arzı bekleyen var ve orta vadeli ekonomik planın açıklandığı gün o planın içerisinde halka arzlarında özellikle destekleneceğine dair ibareler vardı. Yani hükümetimiz de devletimiz de halka arzları destekliyor, borsanın güçlenmesini istiyor. Bunun yanında da işverenlere, sermayeye, yani e, iş sahiplerine, iş adamlarına bu kaynakların aktarılmasını istiyor. Bu şekilde de güçlü bir, en azından hani aşağı alt katmandaki bizler yoksullaşma konusunda inanılmaz derecede hızlı giderken en azından sermayeyi güçlendirip işsizliğin olmaması mantığında da olabilirler. Onu da söyleyelim. Yani diyeceğim, diyeceğimiz nokta borsa ile ilgili yeni rekorlara hazırlıklı olun. Bu rekor serisi devam edecek. Halka arzlar da bu rekor serisini resmen ateşliyor. Şimdi ihtiyaç kredisi ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. İhtiyaç kredisi yüzde elli üçlere vardı yıllık. Bu böyle devam edecek. Daha da yükseleceğini söyleyebiliriz. Çünkü yıl sonuna kadar her ay düzenli şekilde, net bir şekilde faiz artışı bekliyor piyasa. Bu faiz artışları olmazsa ne olur? Bu faiz artışları olmazsa kurda hareket olabilir, altında hareket olabilir, gümüşte hareket olabilir. Bunların hepsinde hareket olabilir. Ve bu olan hareketlerin hepsi bize hayat pahalılığı ve enflasyon olarak gelir. Bunu çok net bir şekilde ifade edelim. Bunu yetkililer de biliyor. Görevin, görev başındaki insanlar bizlerden çok çok daha iyi biliyorlar. Onun için faiz arttırımı ne kadar devam ederse bu banka kredileri, banka kredi faizleri o kadar devam edecek. Bakın iki bin yirmi bir Eylül ayında eğer faiz politikasıyla oynanmasaydı, faiz anlamsız yere indirilmeseydi ve faizin indirilmesiyle kur patlamasaydı, faiz ve enflasyon birbirine yakın olmuş olsaydı bugünkü faiz arttırımlarının emin olun çok ama çok faydasını bütün toplum olarak görecektik. Ama o zaman Yapılan yanlışlar ve bu yanlışların iki sene kadar devam etmesi, örtülmesi bugün faiz arttırımı yapılsa bile hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmediği gibi bu sefer zaten enflasyon konusunda inanılmaz ezilen bir millet olduk ve bunun yanında da artık kredilere de ulaşma şansımız yok. Yani elli üçün Türkçesini söyleyeyim size, dört kırk iki gibi bir şey aylık. Yani dört kırk ikiye nasıl kredi çekeceksiniz? Çekseniz bile nasıl ödeyeceksiniz? Yani hayat pahalılığındasınız, geçimde zorlanıyorsunuz. Atıyorum on bin liraya, on beş bin liraya ihtiyacınız oldu. Bugün on bin, on beş bin de çok böyle önemli, inanılmaz bir para değil. Ama siz on beş bin çekerseniz kaç lira ödeyeceksiniz? Ya da o rakamı ödeyebilecek misiniz? Sizin bütün ekonomik dengenizi bozacak mı? Bunlar inanılmaz derecede işin daha da zorlaşması. Yani şunu demek istiyorum. Enflasyon zaten vardı. Bir de şimdi yanın, yanına finansman kaynağı ulaşım zorluğu başladı. Yani işimiz daha da zorlaşıyor. Onu çok net bir şekilde söyleyelim. Şimdi hükümete yakın gazetelerde, sosyal medyalarda bu süper konut kredisiyle ilgili tekrardan orta, orta vadeli planın açıklanmasıyla beraber söylemler başladı. Bu söylemler devam edecek. Onu söyleyelim. Kulis haberleri olacak. Ekim ayıyla beraber de süper konut kredisi hayata geçebilir. Neydi bu süper konut kredisi? Faiz oranı bir yirmi, devlet bankaları verecek, yüz seksen ay vadeli. İlk kez ev sahibi olanlar için sıfır ev ya da ikinci el evin bir önemi yok. İkisi de olabilir ama ilk kez ev olması lazım. Peki e, buradaki sıkıntı şu. Atıyorum sizin e, eşinizin evi var. Aynı evde yaşıyorsunuz. Örnek veriyorum. Sizin yok, siz, e, siz alamazsınız çünkü eşinizin var. Çocuğunuz alamaz çünkü sizin var. Yani bu, bu şekilde bir e, kombinasyon şekilde devam ediyor. Onun için kesinlikle kim e, ilk kez ev alacaklar için bir yirmi faiz oranı, yüz seksen ay vade, uygun rakamlarla diye bir söylem de var. Tabi bunların hepsinin detayını bu süper konut kredisi açıklandığı zaman paylaşacağız. Biz de elimizden geldiği kadar onu anlatmaya çalışacağız. Şu an için söylenen bu. E, ilk kez ev sahibi olacakları kapsıyor. E, yüz, yüz seksen ay vade, bir yirmi faiz oranı, devlet bankaları verecek bu bir yirmiyi. E, bu şekilde de hani tabii ki hem ev sahibi olmayanlar bu açıdan ev sahibi olsun isteniyor. Hem de tabii ki e, müteahhitlerimiz, amana müteahhitlerimiz e, iflas etmesinler. Müteahhitlerimiz para kazanmaya devam etsinler mantığındalar. E, tabii ki şimdi şu, şöyle bir sorun var. Şimdi bu bir yirmi ve işte e, yüz seksen ay vade dediğimiz süper konut kredisi hayata geçtiği zaman şöyle de bir sıkıntı başlayacak. Bunu da önlememiz, önlemek lazım.
Şimdi bugün örnek veriyorum bir buçuk milyon olan evi bu kredi hayata geçtiği an direkt iki milyon yapacaklar. Yani o zaman sizin burada insanlara sağladığınız kolaylığın, sağladığınız imkan, imkanların hiçbir anlamı kalmıyor. Onun için bununla da ayrıyetten mücadele edilmesi lazım. Yani bugün diyelim ki işte bugün sekiz Eylül, bugün atıyorum X bir evi düşünün. O eve ne yazmış adam? Siz döndünüz süper konut kredisini on beş Ekim'de geçirdiniz. on beş Ekim'de ne yazmış oraya? Şimdi bun, bununla, bunun ikisi arasında yani bahsettiğimiz bir aylık dönemde yani ne olabilir de ev, ev fiyatı artabilir? Zaten ikinci el bu ev sıfır değil ki. Yani sıfır olsa dersiniz ki ya işte demir, demir işte dolarla alınıyor, o dolarla bilmem neyle falan maliyet arttı. İkinci el evin bir ayda nasıl bir maliyet artabilir? Nasıl bir maliyet artabilir? Ha, içine atıyorum inanılmaz bakım yaptırmıştır vesaire falan, yüz elli iki yüz bin harcamıştır. O ayrı. Ondan isterseniz dersiniz ki savunmasını. Abi sen bize bir anlat hele bakayım. Yani beş yüz bin arttırdın, sen neye göre beş yüz bin arttırdın deyin. E adam evine bakım yapmışsa tamam arttırsın, orada bir sıkıntı yok. Okeyiz ona. Ama yani bir ayda sen hiçbir şey yapmamışsın, bir kuruş harcamamışsın, beş yüz bin arttırıyorsun. İşte bunlarla mücadele etmen gerekiyor. Yani bunlarla mücadele edilmediği sürece, bunların önüne geçilmediği sürece sen süper konut değil harika konut kredisi de çıkarsan bu iş gene başa dönecek. Yani bunu söylemek istiyoruz. Yani burada sadece müteahhitler düşünülmesin. Lütfen insanlar da düşünülsün. Evi olmayan ilk kez ev alacak insanlar da düşünülsün. He, bu kanunun da ya da bu çıkarılacak kampanyanın da şöyle bir eksik tarafı var. Yani diyelim ki adamın parası var, kredi imkanı var, e bir tane evi var tamam. Ama ikinci evi de şu an alabilecek durumu var. Atıyorum peşinatı var, bankada kredibilitesi var. E sen adamı cezalandırıyorsun, alamazsın diyorsun. Şimdi bu da bir haksızlık baktığınız zaman. Yani bu açıdan bakarsanız burada da bir haksızlık var. Ama şuna yönelmek lazım, şunu halletmek lazım. Sadece müteahhitler düşünülmeden insanlar da düşünülmesi lazım. Bu fırsatçılık yapanların da bir şekilde onlarla ilgili de aksiyonlar alınması lazım. Yani işte atıyorum bu kanunla ilgili bahsederken işte Hazine Maliye Bakanlığı'yla e, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu bununla ilgili görüşme yaparken kamuoyuna şunu söylediler. Dediler ki hani ev olayı yatırıma dönmesin. O zaman yatırıma dönmesini istemiyorsanız atıyorum bugün bir buçuk milyon yazan o kredi geçtiği zaman iki milyon yazanı tes-, e, tespit edeceksiniz ki o yatırımı önleyeceksiniz. Zaten adamın atıyorum birincil fonksiyonu yani hayatta kalma anlamında, barınma anlamında bu işi yapıyorsa zaten ona diyecek bir şeyimiz yok. <coughs> Ama dönüp de atıyorum beş yüz bin lira bir kalemde arttıranlarla mücadele etmeniz lazım. Onun için bu kampanyayı çıkarıyorsanız lütfen ama lütfen buna da dikkat etmeniz gerekir. Şimdi üç tane halka arz, halka arz deyip bu reederteknoloji ile ilgili ben biraz bilgi vermek istiyorum. Bu üç şirketten birisi ve en ucuzu lotu dokuz e, küsür, yani dokuz otuz olabilir. Yani lot dediğimiz hisse senedi, yani hisse senedi adeti öyle diyelim. Yani beş lot veriyor diyor ya. Yani beş tane hisse senedi alabiliyorsun. Yani Türkçesi o, yani lot deyince böyle çok farklı bir şey aklınıza gelmesin. Şimdi üç gün talep toplanacak. Bu üç günde on üç, on dört, on beş Eylül arasında. Halka arz oranı da, yani halka açıklık oranı da yirmi beş, yüzde yirmi beş ve yirmi altı. iki yüz on beş milyon adet lot dağıtacak. Buradan e, iki milyar T L'lik bir halka arz büyüklüğü söz konusu ve dokuz otuz hisse senedi adeti rakamı. E, bunun dışında da Reeder'la ilgili de söyleyeceğimiz çok farklı bir şey yok. Yani teknoloji şirketi, büyüyen bir şirket. Özellikle telefon, cep telefonu kısmında çok iyiler. E, tabii ki bir Samsung, bir ne bileyim işte Nokia vesaire falan, yani bunun gibi değil ama önemli bir şirket veya daha da büyüyebilecek bir şirket. Yani dokuz liradan girmeleri de gerçekten çok cazip. Ya benim tahminim on on iki lot arasında on on iki tane hisse senedi verme arasında olabilir diye tahmin ediyoruz. Tabii bunu da açıklayacaklar. Yani adım adım. Şimdi dün akşam ki bültende bu ortaya çıktı. Anında videosunu yaptık. Ee, halka arz olacak şirketler belirlendi. Ee, işte detaylar da artık yavaş yavaş paylaşılıyor. Şimdi J P Morgan bizim işte aylar önce sen kimsin falan diye bağırdığımız, çağırdığımız uluslararası kredi kuruluşlarından birisi J P Morgan. Ve J P Morgan da T L'ye yönelik olumlu derecede yaklaşımlara başladılar. Olumlu alım kısmına T L'yi yavaş yavaş sokmaya başladılar. Çünkü şimdi bakıyorsunuz bugün evet ekonominin ekonomi kadrosunu da eleştiren çok bizim ülkemizde. Ama bugünkü bu tablonun, bu zamların, bu işte kurun yüksekliğinin, yani bütün sorunların aslında sebebi Eylül iki bin yirmi bire dayanıyor. Yani bugün gelen Merkez Bankası Başkanı'nın ya da Hazine ve Maliye Bakanı Başkanı'nın bu konuda gerçekten herhangi bir suçu yok. Bugün için söylüyorum. Yani bir sene, bir buçuk sene sonra gene hiçbir şey değişmezse o zaman bu fatura onlara da kesilir. Yani bugün için bunlara, bu insanlara bir şey diyemezsiniz. Çünkü geldiklerinde gerçekten gördük ki enkaz oğlu enkaz almışlar. E şimdi bugün de aynı. Ya düşünebiliyor musunuz? Bakın olay ne kadar dramatik. yedi yüz elli baz puan arttırılıyor.
yüzde altı dolarda, altında, euroda bir düşüş oluyor. Dolar yirmi beşlere düşüyor. Diyor, diyoruz ki hepimiz tabii herkes tamam ya bu yedi yüz elli baz puanı piyasa aldı diye düşünüyoruz. Ama sonra bir bakıyoruz iki gün üç gün sonra dolarların satıldığını, dövizin satıldığını görüyoruz. Ve bir gün sonra, normalde bir gün sonra da o yüzde altılık düşüş devam eder. yedilere, sekizlere, dokuzlara gider. Bakın yani geçmişteki bütün, bütün ekonomik verileri inceleyebilirsiniz. E şimdi bunun altının yani yüzde altı düşüşün yüzde üçünü yani yüzde ellisini ertesi gün aldı bu dolar, euro ve altın. Ve bakıldığı zaman işte ikinci haftası tekrar eski yere geldi. Yani bin altı yüz seksen liraydı altının gramı. Faizin arttırılacağı günün sabahı. Şimdi bugün gene bin altı yüz altmışlarda falan yani. Yani şimdi sen yedi yüz elli baz puan arttırıyorsun. İnanılmaz bir faiz veriyorsun. Piyasa iki yüz elli baz puana okeyken sen yedi yüz elli veriyorsun. Bir şey değişmiyor. Yani bu şimdi Mehmet Şimşek'in suçu mu? Merkez Bankası Başkanı'nın suçu mu? Bu zamana kadar piyasaya güven anlamında e, yapılabilecek bütün kötülükleri yapanların suçu mu? Kimin suçu bu? Yani bugün bakın şimdi Eylül'de düzgün bir, Eylül iki bin yirmi bir'de düzgün bir faiz, faiz enflasyon ilişkisi vardı. Şimdi bu faiz, faiz enflasyon ilişkisi bozulmaya başladığı günden beri, yani kuru patlattığı günden beri hayat pahalılığı aldı gitti. İnanılmaz derecede artık her şey zor. Fırsatçılar türedi. Kazanan ve yüz bin kat kazanıyor ve bunun sonucu olarak da halk dediğimiz bugün yani seçim zamanı yaklaştığında sürekli hitap etmeye çalıştıkları insanlar şu an inanılmaz derecede ezilmeye başladı. Tabii bu sistemin aynı zamanda da çok büyük zenginleri oldu. O zenginler için tabii şu an her şey çok güzel. Ama onun dışında bugün bir dışarıya yemek yemeye gitmenin düşünüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. Yani bunu söyledikten sonra daha bunu daha hiçbir şey söylemeye gerek yok. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Hani onun için bugünkü bu kötü senaryo, bu kötü resim emin olun şimdiki ekonomi yönetiminin değil, zaten dünya bunun farkında. Yani Dünya Bankası'nın olumlu açıklamaları, J P Morgan'ın T L ile ilgili olumlu açıklamaları, onlar farkında. Onlar diyor ki tamam, bir rasyonelleşme var. Yani gerçeğe odaklanma var. Hani hamasetle, e, hiçbir yerde olmayan terimlerle vesaire falan bunlarla e, bir ekonomi yönetilmiyor diyor. En azından diyorlar ki bu Merkez Bankası'nın başındaki kişi, işte Hazine Maliye Bakanlığı'nın başındaki kişiler ya bu işi biliyor ya. Bu adamlara ekonomi dediğimizde onlar bize ışıltı demeyecek diyor insanlar. Yani dünya böyle düşünüyor. E, dünya böyle düşündüğü için de Yavaş yavaş olumlu tepkiler, olumlu notlar veriliyor. Yani bu dönemle kredi notu da Türkiye'nin iyileşecek, yatırım yapılabilir seviyeye bile gelebilir belki birkaç seneye. Bugün bu kadar ekonomide kötülüklerden bahsederken bir iki sene sonra belki daha farklı şeylerden de bahsedebiliriz. Bir de şimdi bir fed var, bir fed gerçeği var. Yani dünya ekonomisinin üzerinde bir fed gerçeği var. Şimdi fed bir oyun oynuyor. Onu söyleyelim. Fed'in fed bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fed'in ne yapmaya çalıştığıyla ilgili e, izlenilen şu. Yani gerçekten şimdi bir faiz artışı diye bir inatları var. Yani altını bırakmak istemiyorlar. Doları e, güç kaybetmesini istemiyorlar ama dolar güç kaybetmeye çoktan başladı. Ve dolara karşı da cepheler genişliyor, cepheler kuvvetleniyor. Yani doların rezerv para olma e, olmama tehlikesiyle dolar bu kadar e, yakın karşı karşıya kalmamıştır bugüne kadar. Onun için e, doları korumak için e, anlamsız yere faizler arttırıyorlar. Sene başında üç dört tane bankanın iflasına neden oldular. Daha sonra üç dört tane banka iflas etmesine rağmen hala faiz arttırıyorlar ve hala faiz arttıracaklarını söylüyorlar. Tek yaptıkları şey bu. Ve şöyle de bir şey var. Faiz arttırabilirler, orada bir sıkıntı yok ama veriler düzgün gelmeye başlamış. Enflasyon düşmeye başlamış. Enflasyon düşerken sizin bu kadar faiz konusunda ısrarcı olmanızın kendi ekonominize hiçbir faydası yok. Ve sadece ve sadece burada biraz dünyayı yönlendirmek amaçlı veya belli bir kitleleri kazandırmaya yönelik hareketler var. Yani altının sürekli altının baskılanmasının başka hiçbir nedenini ben göremiyorum. Çünkü bakıldığı zaman altına yatırım yapan e, ülkelere bakın. Amerika'nın karşısındaki ülkeler. Ya bunlar bu kadar tesadüf olamaz. İkincisi, böyle devam ettiği sürece Bitcoin'i bırakmamaya çalışıyorlar. Yani bugün çok net bir şey söyleyeyim. Altın ve Bitcoin Amerika'nın korkulu rüyası. Bakın açık net söylüyorum. Yani doları tahtından edecek, doları rezerv para durumundan çıkaracak e, durumlar işte e, bu, e, altın ve bunun yanında Bitcoin. Ve Amerika'da sürekli bununla mücadele ediyor. Mesela S E C, e, işte E T F baş, başvuruları falan Amerika'daki, yani E T F dediğimiz, yani işte borsadan mesela yatırım fonu alıyorsunuz. Bitcoin üzerine de işte yatırım fonları, yani Bitcoin'den oluşan. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi, şimdi siz bir yatırım fonu alıyorsunuz. O yatırım fonunda ne oluyor? Hisse senetleri oluyor. O hisse senetlerinin çeşitlendirilmişini düşünün. Teknoloji şirketleri var. Örnek, yenilenebilir enerji var. Gıda var. Bunlardan gelecek vaat etmesini beklediğiniz şirketleri bir fonla topluyorsunuz. Veya işte burada tahvil de olabiliyor. Burada bono da olabiliyor. Başka bir şey de olabiliyor. Yani bu birden fazla yatırım aracının toplanması demek. Şimdi Bitcoin'e de şöyle uyarlayacaklar. İşte altcoin'leri düşünün.
Mesela Pepe'yi düşünün. İşte onun yanında işte yapay zeka coinlerini düşünün. Bunlardan oluşan sepetler olacak. Ve bunlarla beraber yedi sekiz tane e, gerçekten çok güçlü kuruluşların E T F başvurusu var. Bununla beraber Bitcoin'in yani yedi yüz elli milyarlık elli milyar dolarlık rakamı yanlış hatırlamıyorsam bir pazara sahip olması bekleniyor ve bu da Bitcoin'in gerçekten çok farklı yerlere geleceğini söyleyebiliriz. Yani mesela ben şöyle diyebilirim size, iki bin yirmi dört yılının Bitcoin yılı olmasını ben bekliyorum. Onu açık net söyleyeyim ama tabii şimdi orta vadeli plana bakarsak kırk üç lirayı görürse dolar iki bin yirmi dört yılında zaten otomatik olarak altının da yılı olmuş olacak. Altın ve gümüşün de. Çünkü şimdi yani endeks, endeks yaparsanız işte bugün bin altı yüz liraysa işte yirmi yedi sularındaysa işte kırk üç liraya geldiğinde altın ne kadar olur? Yani en kötü şekilde iki bin iki yüz iki bin üç yüzleri bulacak. Bugün hesapladığınızda gene yüzde otuz otuz beşe yakın bir getiri getirecek. Bu sadece Türkiye'deki gelişme. Bir de bakın dışarıda işte Çin'deki sıkıntılar var. Çin'deki bu emlak şirketleri ikidir direkten dönüyor. Bunların iflas etmeleri durumunda Çin'de ödeme dengesine sıkıntı çıkması durumda. Enflasyon evet şu an fiyatlar düşmeye başladı dünya genelinde ama e, hala bu ülkelerin enflasyonla ilgili sıkıntıları enerjiden kaynaklanıyor, yakıttan kaynaklanıyor. E şimdi bu yakıt da en fazla kimde? Ukrayna ve Rusya olayı bu yakıt ve enerji olayını bayağı etkileyecek bir olay. Yani yarın bir gün Rusya ve Ukrayna arasında yeniden bir şeyler başlarsa ya akaryakıt fiyatının ve diğer şekilde enerji fiyatlarının hangi noktalara geleceğini tahmin etmek zor. Bunların hepsi altına yarayacak olaylar. Onun dışında işte dediğim gibi doları tahtından etmeye çalışan bu altı tane beş tane ülke vardı. brıcs topluluğu. Bunların altı tane daha dahil oldu. Türkiye'yi de dahil etmeyi istiyorlar. Türkiye'ye de davet ediyorlar. Şimdi bu ülkeler on bir on iki tane ülke birleştiği zaman ki zaten beş tanesi bile dünya ekonomisinde önemli bir yer kaplıyor. Bunlar işte Hindistan, Brezilya, Güney Afrika, Rusya ve Çin. Yani bunların beşi zaten dünya ekonomisinde önemli yerdeler. Beşini topladığınızda. Şimdi buraya altı tane daha geldi. Arkasına işte Türkiye'nin de geldiğini düşündüğünüzde o zaman e, brıcs topluluğu daha farklı bir noktaya gelecek ve planları da şu, bunun, bunları da söylüyorlar. Bugün için zor olduğunu söylüyorlar ama altına dayalı bir rezerv paraları olabilir. Altına dayalı bir para üretebilirler, para çıkarabilirler. Ondan dolayı da <coughs> Ondan dolayı da burada bakıldığında hani bu tür olayların hepsi altına yarayacak olaylar. Yani altına yarayan şeyin de zaten direkt gümüşe yarayacağını da söyleyebiliriz. Onun için dediğimiz gibi e, altın ve bitcoin konusunda da Amerika'nın özellikle Fed'in anlamsız yere bir çabası var. Bunları en azından baskılamak ya da bir yere kadar tutmak anlamında. Bugünkü videom bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.